Evet, dünya öldükten sonra ahiret olarak diriltilecektir. Dünya harap edildikten sonra o dünyayı yapan zat yine daha güzel bir surette onu tamir edecek, ahiretten bir menzil yapacaktır. Evet, dünya harap edildikten sonra o dünyayı yapan zat. Şu an bulunduğumuz yer ya. Farklı bir yerden bahsetmiyoruz değil mi? Farklı bir gezegen değil. Şu an bulunduğumuz gezegenden bahsediyoruz. Burayı yapan zat. Yapılmış yani, mevcut ortada. İnkar edilecek bir şey değil. Yapılmış bir sanat var ortada. Yapılmış ve acayip bir sanatla donatılmış değil mi? Acayip hikmetler gözetilmiş, acayip nizamı yapmış. Bunların hepsi ne istiyor? İlim, kudret, irade gibi acayip şeyler istiyor. Bir de bunlar sonsuz sıfat istiyor. Şimdi bu Allah'ın ispatını yapmadığımız için oraya fazla girmiyoruz. O dünya yapan zat yine daha güzel bir surette onu tamir edecek. Burayı nasıl bu güzelliklerle yapmışsa bunu nasıl geçici bir yer burası ya? Şey değil ki. Kalıcı bir konak değil ki, bir saray değil ki burayı o kadar önem vermediği halde düşünsenize yani. Sadece göstermek için, teşhir için. O kadar şeyi göstersin. Değil mi? Asıl yerinde bütün kudretini perdesiz göstereceği yerde o aleme tebdil edecek, tağyir edecek, tahvil edecek. O alemle tamir edip değiştirecek. Anladınız mı? Çünkü fail muktedir dedik değil mi? Gücü yetiyor bu işe. Çünkü burayı yapmış, bunu göstermiş bize. Değil mi? Bizi sıfırdan yaratmış. Ya ölüp toprağa gömülüyoruz. Acaba bir daha diriltecek mi? Buna şaşırıyoruz. Ya sıfırdan kim yapmışsa o gene diriltecek.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قَالَ مَن يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ؟ قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ.